İdmanı bitti.
Osman abi yine coşmuşsun.
Evet Hasan.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Evlendiğim zaman büyük ihtimalle ikiz otur.
<laughs> Sağ ol yoldaş.
Abi adamsın, sağ ol.
Bak tatlılar var arkadaşlar. Tatlılar.
Nurullah bir iki tane açma gelme yap. Yapacağım abi şimdi.
Jabi. Jabi.
Yok bak şey var.
Jabi bu senin. Kolonya. Uğur. Uğur'cum bu senin. Hoş geldin kolonyası.
Ama bir iki tane yap oğlum da.
Ondan sonra
Ama o çıkışlarda oldu mu hiç?
ondan sonra Okan. Bu senin Okan'cığım. Hoş geldin kolonyası. Beyaz zambak.
Servisine kurursa daha çok arar diye işte.
Çıkar onu istiyorsan, o kinezyoyu çıkarabilirsin. Dur, dur ben çıkarayım.
Ha? Uğur biliyorum, verdim onun kolonyasını. Verdim verdim, bir şey kaldı. Kingston. Hoca yabancı dil biliyor mu şey? Ha, Abdullah Hoca biliyor mu yabancı?
O Türkçe konuşur ki zaten.
Ha, ya güzel. Konuşalım. Ne güzel.
Hazırlanıyor.
Evet, Balıkesirspor'un yeni file bekçisi Kingston. Eski Galatasaraylı. Kingston. Hoş geldin kolonyası bu. Bu sağ ol.
Teşekkür ederim.
Neler diyorsun Kingston? Balıkesirspor'a geldin. Nasıl çalışmalar?
Aa, çalışmalar çok güzel, çok e, memnunum. Arkadaşlar iyi arkadaşlar. E, her zaman arkadaşlar bana yardım, yardım yapıyor.
Evet.
Ben de ne biliyorum onunla beraber çalışıyor. Bugün sahada çalıştım. Her şeyi gördüm.
Bugün kaçıncı gün?
Aa, yedi, beş, altı galiba.
beş veya altı gün oldu. Nasıl çalışmalar?
Evet, evet.
İyi.
İyi çalışma iyi.
Görev verilirse kaleye geçerim diyorsun.
Evet. Yes, o bekliyorum.
<laughs> Hazırım.
Hazırım. Her şey hazırım.
Oldu.
Ya inşallah.
Başarılar diliyorum Kingston.
Sağ ol.
Sağ ol. Kaptan tatlı da var kaptan. Kingston tatlı çok güzel.
Hakikat güzel.
Uğur'cum, Uğur'cum neler diyorsun? Sen de yeni transferlerdensin Balıkesirspor'un. Neler diyorsun Uğur? Balıkesir'e yeni geldin.
Ya buraya geldiğim için mutluyum tabii ki de.
Evet.
Hani
Arkadaşlık nasıl? Çalışmalar nasıl?
çok güzel. Arkadaş hiç, hiç sıkıntı yaşamıyorum zaten.
Evet.
İnşallah. E,
Eren Hoca da dedi, eski Balıkesirspor'un hocası, senin için iyi bir futbolcu dedi.
teşekkür ederim. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Başarılar diyorum.
Sağ olun.
Okan'cığım sen neler diyorsun?
Ne için abi?
Neler diyorsun? Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi gidiyor abi gördüğünüz gibi.
Evet.
İnşallah şampiyon olacağız.
İnşallah. Ali'cim var mı önemli sakatlık?
Yok abi yok ya. Tektir.
Neler diyorsun? Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Vallahi iyi gidiyor abi. Çalışıyoruz.
Hoca gitti mi? Sen de altyapıdansın. Adın soyadın ne senin?
Uğur Aygören. Uğur Aygören.
Uğur'cum sen Erdek'te miydin geçen sezon?
Hı hı, evet.
Şimdi alt U on sekiz mi?
A iki.
A ikidesin. Nasıl gidiyor çalışmalar? Bugün takımla çalışıyorsun.
Ha, gayet iyi. Hı hı.
Yaş kaç?
Yaş on dokuz. on dokuz.
on dokuz. Nerede okuyorsun?
Ben o- okulu bitirdim.
Bitirdin. Kulüpte mi kalıyorsun?
Tabii evet.
Böyle ne sahada ne oynuyorsun?
Ben stoper oynuyorum.
Stoper oynuyorsun. Yeri geldiği zaman sağa çıkma.
Sağ bek, evet, sağ, sağ bek oynuyorum ha.
Sağ bek, sağa çıkma. Başarılar diliyorum. Muhammed Hocam afiyet olsun.
Buyurun Osman abi.
Sağ ol.
Sağ ol abi. Getirdiğin için.
Daha güzel.
Teşekkürler.
Bir su.
Evet, ihtiyarları da çekelim. <laughs> Sağ ol. Kingston tatlı. Tamam. Emrullah neler diyorsun?
Abi valla güzel galibiyetler devam ediyor.
Evet.
Ee, aramıza yeni katılan arkadaşlar oldu. Faydalı olduklarını gösteriyorlar onlar da hepimize.
Evet. Kingston'ın senin çalışmalarında faydası oluyor mu? Yani ondan bir şeyler öğrenebilirim diyor musun? Çünkü otuz altı yaşında bir file bekçisi.
E tabii büyük tecrübesi var, büyük kariyeri var.
Evet.
Ee, o da geldi işte buraya katkı sağlamak için. Şu an birbirimizden destek fazla bir şey öğrenme yerine buraya katkı yapma aşamasındayız yani. Öğrenme aşamalarına biz geçtik abi.
Oldu, başarılar, sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Yoldaş tatlı yedim.
Yiyelim, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Aykut neler diyorsun?
Abi mandalinanı yedik, teşekkür ederim.
<laughs> Elmalar var.
Sağ ol. Bize bakıyorum vallahi, teşekkürler abi.
Neler diyorsun? Daha güzel, başarılar diliyorum.
Too much sugar. No, I don't want.
You ate fruit?
Sugar.
Banana, banana or apple, mandalina.
Uh, twenty-one um,
Osman abi Jabe'nin kolonya nerede?
Verdik ya. Jebininkini verdik.
Cake.